Geliyorlar işte. Ha ha ha. Ah. Yolu açın lütfen. Yolu açın. Bu şey nasıl çalışıyor? Ve bunun adı ne? Bunun adı top. O uçan, o uçan uça, uçan uçağı vurmak için. İzleyin ve görün. Ha ha ha, tuzağımıza düştüler. Mayday, düşman top hazırlamış. Mayday, mayday, mayday. Allah Allah. Bu uçak neden yönünü değiştirdi? Yardıma geliyoruz. Kurmamız gerekiyor. Yoksa bizi alt edebilirler. Evet, herkes yakınındaki tankları binsin. Onları yok etmeyi başarabiliriz belki. Ses, sessizce bin. Tamam. Ses çıkarmayalım. Etraflarını saralım. Arkadaşlar şuna göre bu filmimize yeni geldi gizli karakter. Bunu arada sırada görebilirsiniz. Beşinci bölümde gelecek bu eleman. Ama bu bölümde bu elemanı görebilirsiniz. İyi seyirler. Evet, etraflarını sararım. Uçağımız da var. Hemen alt ederiz. Of, kalkamıyorum. Ben de. Ah. Kim yaptıysa bedelini ödeyecektir. Belim. Hepsini zindana atın. Hepsi zindana atıldı efendim. Aferin asker. Hemen şu eşyaları toplayıp atölyeye götürüyoruz. Daha da güçlenmemiz için. Vay vay, yeni eşyalar da gelmiş. Siz de mi buradaydınız? Evet, biz de buraya in- indik. Bence ikimiz kom- komutanın yanında kalsın. Üçümüz de burada kalsın. O zaman biz burada kalıyoruz. O zaman biz de komutanın yanında kalalım. Hadi görüşürüz. Bunu yapmak biraz zor olacak ama yapabiliriz. Hadi geri dönelim. Pusu kuralım. O, o arabayı engelleyelim. Evet, engelleyelim. Hmm.
Ah. Evet, işleri bitti artık. Savaş bizim. Hayırdır lan? İşleri bitti. Ah, orada ne oluyor? Ne olmuş burada? İşim bitti.